Erzurum'dan Erzincan'a yol gider, Erzurum'dan Erzincan'a yol gider. Hanımlara deste deste gül gider, hanımlara deste deste gül gider. Yer yeri Haydar ağam sen yeri, bekletme Ali Bey'i dön geri. Yer yeri Haydar ağam sen
Efendim herkese selamlar, saygılar. Erzurum'un Aşkale ilçesindeyiz, ilçemizdeyiz, memleketimizdeyiz. Erzurum'un en güzel ilçesindeyiz daha doğrusu. Batıya açılan penceresi. Aşkale'den selamlar, saygılar gönderiyoruz tüm dostlarımıza, hemşehrilerimize. Sesimizin ve görüntümüzün ulaştığı herkese hayırlı Ramazanlar diliyoruz. Bugün Ramazan'ın 23. günü, 23. gününde de sizlerle birlikteyiz.
Haydar ağam sen yeri, bekletme Ali Bey'i dön geri. Yer yeri Haydar ağam sen yeri.
Efendim bugün yayınımızı araç içerisinden yapacağız. Aracımızla birlikte yapacağız. Şöyle bir memleketimizi gezelim. Kısa da olsa en azından bugünü de boş geçirmemiş olalım. Yayınımıza tekrar tekrar hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Sizlerden ricamız canlı yayınımızı paylaşmanız olacaktır. Bunun yanı sıra YouTube kanalımız var, Celal Dilsiz Aşkalelim. Oraya da abone olursanız videolarımıza beğeni ve yorumlarınızı da bekliyoruz.
Gidem sen de gel, sen de gel.
Efendim müzikler, müzikler bugün sevgili Muhammed Yeni hemşerimiz, Bursa'da sanat hayatını devam ettiren sevgili kardeşim Muhammed Yeni sağ olsun bizlere göndermişti. Onun müzikleriyle turumuza başladık, devam ediyoruz. Ahmet Dönmez hoş geldin, Cahit Aksu hoş geldin, sefalar getirdin. Kocaeli'ye selamlar olsun.
Şimdiki zaman beyledir, eyledir, yar iledir. Şimdiki zaman beyledir, almış yari yanına, hem okur hem söyledir. Almış yari yanına, hem okur hem söyledir.
Turumuza Çimento Fabrikası yol ayrımından başladık. Yeşilova Emek Mahallesi ana güzergahı üzerinden devam ediyoruz. Cahit Aybar Çarşısı diyelim daha doğrusu. Aşağı Çarşı diye hitap ettiğimiz aşağı çarşıya doğru gidiyoruz. Oradan da merkez çarşıya doğru geçiş yapacağız. Güneş var, o yüzden bu taraftan başladık. Güneş yayınımızı biliyorsunuz köreltiyor kameramızı. Bu taraftan başladık yayınımıza.
Sizler de ekranları başlarına hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Ramazan Kırtan hoş geldin. Ahmet Çomaklı hoş geldin, sefalar getirdin. Sıtkı Ertugay amca hoş geldin, sefalar getirdin, ellerinizden öpüyorum. Dadaş Murat Belik ağabeyim hoş geldin. Gününüz hayırlı olsun demiş, teşekkür ederim.
Sular akar durur, yaylalar yaylaları, çayır çimen güz olunca Erzurum yaylaları, yaylalar yaylaları, Erzurum yaylaları, yaylalar yaylaları, Narmanı yaylaları, yaylalar yaylaları, Erzurum yaylaları, yaylalar.
Yaylalar yaylaları. Efendim Ramazan'ın 23. günü bugün. 6 gün kaldı Ramazan'ın bitmesine. Bu arada aklıma gelmişken hemen söyleyelim araya kaynamadan. Ramazan bayram mesajları istedik sizlerden. Dün dile getirmiştik. Telefonunuzu yatay şekilde tutup özellikle gurbette bulunan hemşerilerimizden bayram mesajı istiyoruz. Bayramda duygu ve düşüncelerinizi belirttiğiniz kısa bir mesaj istiyoruz. Bunları sayfamızda yayınlayacağız. O yüzden çarşamba, en geç çarşamba ya da perşembe gününe kadar bize ulaştırırsanız ancak toparlarız ve hazır hale getiririz. Tekrar söylüyorum, Ramazan ayı içerisi, aman Ramazan bayramında yayınlanmak üzere sizlerden bayram mesajı bekliyorum video şeklinde. Bana WhatsApp'tan ulaştırın lütfen. Celal Dilsiz'i aman bugün dilim damağım dolaş, ben de oruç tuttum böyle. <laughs> Efendim 0536 309 83 30 telefonlu numarayla benim telefon numaramdan WhatsApp'tan bana ulaştırırsanız bizler de bayramda yayınlarız inşallah. Bülent Bakır hoş geldin, sefalar getirdin. Ahmet Araz hoş geldin, sefalar getirdin. Yavuz Harmancı hoş geldin.
Bağlamışım sana ben, vuruldum bir cana ben. Bağlamışım sana ben, vuruldum bir cana ben. Yürek nasıl dayansın, sevdalıyım sana ben. Kalbim nasıl dayansın, sevdalıyım ana ben.
Oktay Karakaya hoş geldin, sefalar getirdin yayınımıza. Aşkale'de de çekimler gerçekleştirdik. Bayram mesajı aldık hemşerilerimizden. Tabii henüz bitmedi. Yine devam edeceğiz bayram mesajlarını almaya. Hem buradan hem gurbetteki hemşerilerimizden bayram mesajlarını toparlayıp bayram günü Allah nasip ederse yayında olacak. Sizler de bizlere bayram mesajlarınızı video şeklinde çekip göndermenizi istiyoruz, rica ediyoruz. Telefonunuzu mutlaka ama mutlaka yatay pozisyonda tutarsanız çok memnun olurum.
Hele dadaş hoş musan, dolu musan, boş musan? Ayakların yanması, yoksa mı sarhoş musan?
Harun Alkan hoş geldin. Mehmet Elmalı hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz yayınımıza.
Hey bu derenin uzunu, kıramadım buzunu. Aldım dadaş kızını, çekemedim nazını. Hele dadaş hoş musan, dolu musan, boş musan? Ayakların yanması, yoksa mı sarhoş musan? Hele dadaş hoş musan, dolu musan, boş musan? Ayakların yanması, yoksa mı sarhoş musan?
Yaşar Kara hoş geldin abi. Sefalar getirdin. Asuman Işık hoş geldiniz. Ankara'ya selamlar olsun. Şimdi yayın biraz bozulabilir. Malum güneşe doğru gideceğiz. <laughs> Mecburiyetten. Biraz böyle şey görünebilir. Onun için kusura bakmayın. Rahmi Dönder hoş geldin. Sefalar getirdin yayınımıza. Yayınımızı paylaşınız. Ayrıyeten YouTube kanalımdan da bizlere abone olunuz. Celal Dilsiz yazdığınız zaman çıkıyor zaten. Davut Güney Rize'ye selamlar olsun. Abdurrahman Alkan aleyna aleyküm selam.
Giderken bize uğra, hani kona nay nay nay, cani kona nay nay nay, kebabı köze doğra, hani kona nay nay nay, cani kona nay nay nay, üstüne yar seversen, hani kona nay nay nay, cani kona nay nay nay, dermansız derde uğra, hani kona nay nay nay, cani kona nay nay nay.
Murat Demir hoş geldin, sefalar getirdin. Ramazan Kırtan ne demiş? Aşkale'nin gerçek güneşi. Vay ocağının yerem ne güzel iltifat etti Ramazan. <laughs> Abi çok teşekkür ederim, sağ olasın. Ersoy Kırkpınar hoş geldin kardeşim, sefalar getirdin. Başka Yener abi hoş geldin. Nihat Yurul abi hoş geldin, sefalar getirdiniz yayınımıza.
Ali Bey, Ali Bey ses ver Ali Bey, Ali Bey, Ali Bey ses ver Ali Bey, Ali Bey, Ali Bey ses ver Ali Bey, Ali Bey, Ali Bey ses ver Ali Bey. Ali Bey.
Vallahi güneş hele tam karşıdan vuruyor. Telefonu çevirdim. Yolun karşısını çekime aldık. Biraz güneşten kurtarmak istedik ama bilmiyorum becerebildik mi? Hacı Şişman, Ersin Billor, hoş geldiniz. Bilgen Akıncı, Yaşar Rize'ye, Çayeli'ye selamlar olsun. Yayınımıza hoş geldiniz. Abdurrahman Arkan, hava 10 numara demiş. Aynen öyle. Vallahi güneş bizi mahvetti. <laughs> Bu tarafa doğru çekim yapmak güneşte tam bir zulüm.
Eğlen eğlen canım eğlen ben de gelem. 16 yaşlarında
Şener Tazegül hoş geldin. Yavuz Bey hoş geldiniz. Yavuz Uçar hoş geldiniz yayınımıza.
Beri hanım eğlen eğlen eğlen, canım eğlen ben de gelem. Bir güzel peşindeyim hanım eğlen eğlen eğlen, canım gitme ben de gelem. Atem utem ben seni, şekere atan ben seni. Atem utem ben seni, şekere atan ben seni.
Ne demiş efendim Aşkale seninle güzel demiş. Çok teşekkür ederim Ersoy kardeşim. Allah senden razı olsun. Veli Akbulut hoş geldin. Sefalar getirdin. Aşkale. Aşkale hepimizde güzel. Aşkale birlikte güzeliz. Biz ilçemizde birlikte olursak daha güzel oluruz. Daha güçlü oluruz. Ama maalesef her sene onlarca insanımız göç ediyor. Yapacak bir şey yok abi. Geçim kaygısında herkes. O yüzden kim ister doğduğu yeri terk etmeyi, ama bir şekilde insanlarımız başka memleketlere gidiyorlar. Olsun. Biz buradayız şimdilik. Bak şimdilik buradayım ha, ona göre. <laughs> Biz de her an terk edebiliriz.
Tello gider ya gider.
Serdal Turan hoş geldin. Ahmet Yeral hoş geldin. Bilgen Akıncı ben rahmetli.